Yapamadım. Aha. Oo, fena. Vallahi fena. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Chaos. Bugün sizlerle beraber Nocturnals isimli oyuna bir göz atacağız. Demosu yayınlanmış. Oyun Telltale Games'in Walking Dead, işte ne bileyim, Telltale oyunları neydi? The Wolf Among Us, Batman, Walking Dead, o tarz oyunlarına benzeyen bir yapısı var. Ama aynı zamanda kendi şahsına münhasır bir yapısı da var. Yani oyunu mouse'la şeyle oynamıyorsun ama yine seçimler var ve seçimlerinin ışığında oyun ilerliyormuş. Trailer'ında böyle bir şeyler gördüm. Bu türü seven insanların çok olduğunu bildiğim için bu oyunun demosunu oynamak istedim ve sizlere göstermek istedim. Bu olsun. Standart şu üstteki şeyleri yazsın. İmersif olmasın çok. Bu tarz oyunları çok sevdiğimiz için bu tarzda olması... Ne dedim ya? Ben cümle olarak neler söyledim ya? Ne demiş? Burada imersif olarak oynarsam mouse'la böyle hareketler falan yaptırmalı diyor ya da böyle, böyle olsun. Simplified olsun. Ben çünkü mouse'la öyle abidik gubidik hareket yapmak istemiyorum. Evet, seçimleriniz diyor oyunun hikayesini oluşturacak diyor. Dikkatli seçin diyor.
Hello? I- I'm just looking for some fuel. Is anyone here?
Ve oyunumuz başladı. Oyunun gameplay'i bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi C T R L ile eğiliyoruz. Space'le zıplamıyoruz. Ee, geldik, seslendik ve kimse var mı? Benzin için geldik dedik. Try gate denedik.
Hmm.
Furniture Valley diyor. Yani buranın küçük bir Ikea'sı gibi bir şey herhalde. Bu arada şunu da söyleyeyim. Nocturnal, yani oyunun ismi olan Nocturnal, Nocturnal nasıl okunuyor bilmiyorum. Bunlar genelde gece yaşayan hayvanlar için kullanılır. Yani gündüzleyin çok gözü falan görmez. Daha çok geceleyin dolaşan hayvanlar için kullanılır. Burada herhalde bir zombi salgını gibi değil de bir yaratık var ve bu yaratık da geceleyin avlanan bir yaratık. Neymiş bu? Bunları alabiliyor muyum? Bakın bunlar da iki şeyle, iki boyutlu, böyle döndüğünüz zaman sizle beraber dönüyor. Şey olarak iyi. Burada bir takım ölüler var. Not var. Seni yüzüstü bıraktım. Beni terk etmeyi istemiyordu falan filan falan filan. Boş ver, önemli değil. Demo bu zaten. Daha sonra tamı çıktığı zaman bunu ben oynarım çünkü gerçekten de hoşuma giden bir oyun. Şurada şöyle bir şey varmış. Koşalım, hızlı koşalım. Staminamız var. Aha. Şuradan geçelim. Bir hayvan sesleri geldi ama. Kapı açılır mı?
It's locked.
O kadar da şanslı değilmişiz.
It's only made of glass, though.
Ateş etmeyelim şimdi. Etrafta bir şeyler var mı onu çok bilmiyoruz. Şu an insan gibi duruyor şuradaki postermiş. Nasıl bir şey yapabiliriz? Bir inceleyelim. Ha bak şurada bir şey var. Çıkılıyor mu bunlara? Vallahi çıkılıyor. Harika. Bakın orada mesela camı kırabilirdik. Buradan böyle geçmeyi de tercih edebilirmişiz ve ben bunu tercih ettim şu anda. Değişik bir story şey oldu. Hikaye anlamında. Yalnız biraz fazla basit oldu gibi. Aa derken Direkt düştük.
Ah, jeez.
Zaten üstte de diyor ki yaptığınız hareketler diyor hikayenin şekillenmesinde önemli bir rol alacaktır diyor.
Well, at least I'm in.
Girdik de çıkamayacağız. İnşallah kilit açılıyordur. Açılıyor mu bu? Yok. Silahım var çünkü kullanırım yani. Çekinmem. Ne güzel yapmışlar. Burada birileri yatmış. Şununla da çünkü önünü kapatmışlar. Ama burası herhalde bir saldırıya falan uğramış. Burayı patlatmışlar. Kapının kilidini bilmiyoruz.
Okay.
Basit bir şifre olabilir diye bir deneyelim. Evet, basit bir şifre değilmiş. Olanlardan sonra şifreyi değiştirdim. Şifre, aksesuarlar. Ee, oturma odası, yemek odası ve yatak odası. Aksesuarlar. O zaman oralarda bir şeyler mi var? Burada ne var?
These must be the guys who lived here. I wonder what happened to them.
Yapılması gerekenler. Ha bak. Hmm, dışarıdaki yerin o geçtiğimiz delik vardı ya ilerek. Orayı düzeltin demiş. Millie patch yapacakmış. Bilmem ne. Okulu kontrol et. Jeneratör bul. Bu <clears throat> neydi lantern Türkçesi? Gaz lambalarından bıktım demiş. Daha çok mermi lazım. Izzy'nin kamerasını şey yap. Düzeltelim. Tamir edelim ve sabun. Lütfen diyor. Ethan kokuyor diyor. Ve buraya da sektör git demiş. Mia ve Ethan bunlarmış. Millie ve Alfie bunlarmış. Şu da Maggie'ymiş. Maggie birazcık şey bir insana benziyor. Hmm, şimdi ne diyor? Aksesuar, yemek, aksesuar. Şu şeylerinde numaralar var, onlar mı acaba? Zaten dört tane var. Öyle yaptıysa ne demişti? Aksesuar, living room, dining room, bedroom. Aksesuar, living room, dining room, bedroom. bir bir yedi iki dokuz. Deneyelim. yedi, iki ve dokuz. Aynen.
Yes!
Hakikaten yes.
Aa, burası açıkmış. Bak belki de şu dışarıdan gelsek şu altından sürünerek geçecektik. Hiç de şey yapmayacaktık. Bakmadık.
<gasps> Finally.
Benzini aldık. Ya da mazot artık. Kamyonsa mazottur.
Stop.
Ayda.
Don't move. I don't want to shoot a kid today.
Dur, hareket etme. Bugün bir çocuk vurmak istemiyorum.
O- okay, okay.
Tamam tamam.
Is there anyone else with you?
Senin de birileri var mı? He. Yok, tekim.
No, no, I, I'm by myself.
Shit. You shouldn't tell people that.
Bunu söylememen lazım dedi.
I just came by to get some fuel. Y- you can have it back.
Ben buraya sadece birazcık benzin almak için gelmiştim.
Or if it's food you want, I, I can...
I don't care about that.
Alabilirsiniz. Yemek verebilirim. Umurumda değil.
Then what do you want from me?
Benden ne istiyorsun?
The keys to the truck.
Anahtarları ver. Kamyonun.
The one you just drove in here with.
Buraya geldin.
No.
Hayır.
Mia, what's taking so long?
Mia, kimle konuşuyorsun?
We don't have time for this.
Bunun için zamanımız yok.
Once the sun goes down, it'll be back.
Güneş battığında geri gelecek.
Forget all this, just shoot him and let's go.
Her şeyi boş ver, vur şunu.
No. We have time to do this peacefully.
Hayır, zamanımız var. Bunu barışçıl şekilde çözelim.
Why do you need my truck?
Neden kamyonumu istiyorsun?
There's a nocturnal in Ruddleside.
Burada Nocturnal var Ruddleside'da. Beraber gidelim o zaman.
Why can't we all just go together?
Sure, we can just sit on each other's laps and share all our food supplies like a happy family.
Ya sen de totoş bir insanmışsın lan.
Okay. Yeah.
Stupid! It's a two-seater.
E ne olacak lan? İki koltuklu olsa ne olacak?
Idiot out of his misery.
He's a fucking kid.
Beyinsize bak ya. İki koltuklu diyor, ne yapacağız diyor, şey yapıyor.
I'm not a murderer.
Ben katil değilim diyor kız bu arada.
Hand over the keys.
Anahtarları istiyorsun ha. Benim silahım vardı, çekeyim mi? Çek lan silahı, şunu vururuz olmadı be.
Okay. Drop the gun, now!
Al sana şey, anahtar.
Whoa, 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 whoa.
Or I'll blow her fucking head off.
Mia!
Aynen, kafanı patlatırım ha.
I didn't know he had a gun.
Drop it!
Silah olduğunu bilmiyordum diyor. Bırak. Aynen. Ayağınla vur şimdi silahı bana doğru. Yapma. Benim ben karar vereyim ona. Yapma. Hayır.
No!
Ya niye böyle bir şey yaptın oğlum ya? Silah alacaktık.
Open the door.
Geç.
Fuck!
Shit.
Bas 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 bas. İyi ki bunu böyle yapmışım ha.
Just give me the keys. You come into our home, you steal our things.
Geç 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 geç.
There we go.
Abi silah onlarda kaldı ya.
Shit.
Oh, what the fuck?
Eyvah eyvah.
Just give me the fucking keys!
Şu lanet anahtarları ver falan diyor. Şeyi yapıyor işte. Kötü kötü konuşuyor kadın.
Right, that's it!
Shift run. Vallahi peşliyor kadın.
Koy tekmeyi, koy koy. Heh. Ya araba iki kişilik, kusura bakma. Koş ya, elinde bıçak var zaten, geçemez o enayi. Mermi işini boşuna harcamayalım. Başka bir şey çıkabilir karşımıza.
Maggie! Oh, give me that!
Okay.
Kadın zaten suratımı çizdirdi.
Fuck!
Hadi. Hadi.
Oh, yes!
Ananı avradını. Bas bas bas. Bas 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 bas. Ya Allah kahretsin seni, lastiğimi vurdu kadın ya. Ananı avradını ya. Bir de belimize şey girdi ya. Aa, bu kadar mıydı? O zaman bir dakika. Böyle kısa oldu. O zaman başka seçimler yapalım. Bir de öyle bakalım. Oyunun şeyini görmek istiyorum. Ben bu kadar kısa süreceğini hiç tahmin etmemiştim. Bayağı kısa yapmışlar. Buraları hızlandırıyorum. Zaten gördük. Ve evet, tekrar geri geldik.
Hmm.
Ön tarafını küçük bir kestim çünkü aynı şey. Ve demo biraz fazla kısa sürdü ya. Tadı damağımda kaldı biliyor musunuz? Oyun gerçekten güzel gidiyordu. Şuralara gidebiliyor muyum?
Wait, what am I doing? I don't want to get lost.
Ya, ne yapıyorum ben? Kaybolmak istemiyorum. Hıh. Şöyle geçelim. Şimdi birazcık etrafı da öğrendik ya. Şuradaki o aralıktan şuradan geçtik. Geri geçebiliyor muyum?
Hmm.
Geçmiyor mu? Ulan ama geçeriz gibi de orası çok da şey bir yer değil ya. Bu sefer seçmediklerimizi seçelim. Bakalım neler değişecek.
It's locked. It's only made of glass, though.
Vur bakalım.
Well, that worked.
Tabi birazcık malca bir hareket oldu. Şuradan taş maş falan filan. Şey yapabilirdik de. Neydi? on yedi yirmi dokuz. Şifreyi biliyoruz. Onu görmemiştim.
Okay.
on yedi yirmi dokuz. Aa, şifreyi nasıl da açtım.
Yes!
Şöyle alalım. Hemen hızlıca kapıda karşılaşalım bakalım.
Finally!
Stop.
Durdum.
Reach for your gun and I'll shoot. I guarantee I'm better with a gun than you. Especially if you're wasting bullets to shoot through glass Doors.
Tabi tabi öyledir abla. Aynen.
O- okay, okay.
Is there anyone else with you?
Yalan söyleyelim.
Yeah, and, the, and they're waiting for me outside.
E, arabada bekliyorlar.
I don't believe you. You would have come in with them.
Sana inanmıyorum.
Don't lie in a situation like this.
Onlarla beraber gelmen lazım.
You're not any good at
Böyle bir durumda yalan söylememen lazım.
Look, I just came by to get some fuel. Y- you can have it back. Or, or if it's food you want, I, I can...
I don't care about that.
Geri kalan kısmı aynı konuşuyorlar.
Then what do you want from me?
The keys to the truck. The one you just drove in here with.
No. No.
Mia, what's taking so long? We don't have time for this.
Acaba ölebiliyor muyum?
Once the sun goes down, it'll be back.
Onu da denemek lazım.
Forget all this, just shoot him and let's go.
No, we have time to do this peacefully.
Seni ilk fırsatta öldüreceğim bu sefer ama.
Why do you need my truck?
Kara kız.
There's a nocturnal in Ruddleside.
Well, then you guys know I need that truck too, right?
Benim de ayrılmam lazım.
It's just how it is. I'm sorry.
Bu şekilde olması lazım.
If we take it, he's gonna die anyway.
Üzgünüm diyor.
Why postpone his death?
Seni öldüreceğim. Sana zaten kıl oldum ben.
He's a fucking kid. I'm... I'm not a murderer.
Az önce öldürmedim.
Hand over the keys.
Gittin yine götlük yaptın. Sen tam bir götsün.
Okay, okay.
İlk fırsatta seni bu sefer yok ediyorum. Aa, anahtarı kendi otomatik verdi bu sefer.
No!
Öyle deyince seçenek vermedi.
Open the door.
Peki açamasam mesela şimdi.
Shit. Just give me the keys.
İstemiyorum, vermeyeceğim.
You come into our home, you steal our things.
Bir şey çalmaya gelmedim. Ben benzin istedim. Seslendim, cevap vermediniz.
Wait, I almost got it.
Ben sizle beraber gitmek isterdim ama siz böyle yapmadınız. Sizin yaptığınız büyük götlük.
There we go.
Ulan korktum. Aa. Of. Oo. Bayağı kanlı manlı. Tamam, bu sefer gidiyorum.
Open the door.
Fuck!
Shit.
Burada da ölür mü acaba?
Just give me the keys. You come into our home, you steal our things.
There we go.
Onu tekme atmasam mesela gelecek mi peşimden?
Shit!
Orada basamadım hani. Yapamadım. Aha. Oo, fena. Vallahi fena. Oyun vallahi fena bak. Ciddi söylüyorum, çok fena yapmışlar bunları.
Open the door.
Fuck!
Çok fena yapmışlar.
Shit.
Mevzulara bak.
Just give me the keys.
Vermiyorum anahtar falan.
You come into our home, you steal our things.
There we go.
Yürü git. Bırak peşimi. Mutant karı.
Al.
Oh, what the fuck?
Sen seni sana çok kıl oldum. Az önce hayatını affettim. Yine gittin lastiğimi vurdun. Götsün sen, göt. Bak şimdi seni kafandan nasıl vuruyorum.
Right, that's it!
Silah çekemiyorum. Önce burada koşturtuyor. Şurada vuracağım seni bak. Gel gel. Ölümüne gel bak. Gel gel gel. Gel, ben bu anları yaşamış gibi hissediyorum kendimi. Gel. Ha? Bir de yüzün güldü ha. Bak şimdi ben sana ne yapıyorum. Al. Ee, ee, öyle mi oldun? Ağzın gözün böyle kayar işte senin.
No!
Onu da vur.
Maggie.
Bunu da vur. İki kişi kalmışlar. Oğlum gözünden vurmuşum ha. Mia öc istiyor dedi.
Okay.
Arabayı çalıştıramazsak vurur herhalde zaten. Ölürüz yani. Ona izlemeye gerek yok tekrar.
Oh, yes!
Bas. Aha. Kadını azdırdık yalnız, bu sefer çok sinirli bir şekilde ateş ediyor bize. Eyvah. Yine lastiğimizden olduk. Buralar aynı bitti tabii. Demodaki yapılabilecek her şeyi yaptığıma inanıyorum şu anda. Evet arkadaşlar. Oyun bence gelecek vaat ediyor. Bir göz atmanızı isterim. Bilgisayarınızda her türlü açar ama demoda yapılabilecek her şeyi de yaptım. Gameplay fena değil. Kesinlikle wishlist'e, yani istek listesine atmanızı tavsiye ediyorum. Bakın gerçekten bu oyun böyle demosu biraz daha uzun olabilirdi. Onu da söylemek istiyorum. Demosu bir tık daha uzun olabilirdi. Biraz kısa bitiyor. En azından bir kaç şey daha görmeliydik diye düşünüyorum. Ama gördüğüm kadarıyla da oyun bir şeyler vaat ediyor ve Telltale'ın oyunları gibi o bir şeyleri seçtim ve bir şeyler oldu hissiyatını veriyor. Bunu da söyledikten sonra videoyu çok fazla uzatmayayım. Kısa çerezlik bir video olsun yani, bunu izleyin ve mutlu olun. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı, like atmayı, varsa yorumunuz aşağıda yorum olarak bırakmayı da unutmayın lütfen. Bu arada ara sıra Kick'te yayın yapıyorum. Belli olmuyor tarihleri, şeyleri. Random bir şekilde yapıyorum. Ama takip ederseniz diye de alt tarafa link bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.